Merhaba sevgili gençler, ben Müge Tavukçular. Bugün sizlerle birlikte A Y T kitabımızın Canlılarda Enerji Dönüşümü ünitesinin dördüncü testi fotosentez hızına etki eden faktörleri birlikte çözeceğiz. Birinci sorumuz, özdeş üç bitkinin fotosentez hızına etki eden faktörleri incelemek isteyen bir bilim insanının hazırladığı deney düzenekleri numaralandırılarak aşağıda şematize edilmiştir. Buna göre numaralı deney ortamlarındaki fotosentez hızının en yavaş olandan en hızlı olana doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Şimdi bu tarz sorularda öncelikle ışıklara bakmamız gerekiyor. Yeşil ışık, mavi ışık, mor ışık. Yeşil ışığın yansıtıldığı yerde bir de şurada bir maddemiz var, K O. Bu madde fotosentez hızını olumsuz etkileyen bir maddedir. Dolayısıyla yeşil ışıkta ve K O'nun bulunduğu fanusta fotosentez hızı en azdır. bir ile başlıyoruz. Bize soruda en yavaştan en hızlı olana doğru diyor. Mor ışıkta fotosentez en hızlı olur. Ayrıca mor ışığın yansıtıldığı fanusta bir kelebek koymuşlar. Kelebek buradaki bitki için karbondioksit kaynağıdır. Dolayısıyla en fazla fotosentez üç numaralı fanusta yapılır. iki numarada ortaya yazıldığında bizim sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olur. İkinci sorumuz. Bir zeytin ağacından alınan bir yaprağın yarısı ışık geçirmeyen siyah kağıt ile kaplanmış ve diğer tarafına herhangi bir işlem yapılmadan ışık altında yeterli bir süre bekletilmiştir. Buna göre yaprağın ışık gören bölümü ile ışık görmeyen bölümünde aşağıda verilen olaylardan hangisi ortak olarak gerçekleşir? Şimdi burada siyah kaplı, e, kağıt olduğu için burası ışık geçirmediği için yaprağın bu bölümde fotosentez olmayacaktır. Işık olan bölgede fotosentez gerçekleşecektir. Dolayısıyla A seçeneği bizim sorumuzun doğru cevabıdır. Diğer seçenekler ise oksijen üretimi, N A D P'ye indirgenmesi, suyun fotolizi, karbondioksit özümlemesi ise bunlar fotosentezde gerçekleşen olaylardır.
Fotosentez olduğu için bu bölüm, yani buradaki dört olayın gerçekleşmesi için ışık gereklidir. Oksidatif fosforilasyon oksijenli solunumla A T P üretmektir. Bitkiler gece gündüz kesintisiz olarak solunumla A T P üretirler metabolik enerjileri için. Bu yüzden A şıkkını işaretledik. Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki grafikte X faktörünün fotosentez oranına etkisi gösterilmiştir. Buna göre grafikteki X yerine faktörlerden hangileri yazılabilir? Biz burada sadece ışık şiddetini yazabiliriz. Karbondioksit miktarını yazamayız. Karbondioksit miktarı sıfırdan başlamaz. Karbondioksit miktarı yaklaşık olarak binde otuz şeklinde yazılır. Işığın dalga boyu yine sıfırdan başlamayacaktır. Işığın dalga boyu görünür ışıkta gerçekleştiği için mavi, mor, yeşil, sarı, turuncu ve kırmızı şeklinde şurada yüksek, şöyle gidildikçe yavaş azalan ve kırmızıya doğru artan bir grafikle ifade edilir. Dolayısıyla bizim sorumuzun doğru cevabı yalnız bir, yani A seçeneğidir. Dördüncü sorumuz. Aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi bitkiye ait yapraklı bir dal parçası potasyum hidroksit bulunan bir cam fanus içine tutturulmuştur. Işık geçiren cam fanusun içinde kalan yaprağın zamanla solduğu gözlenmiştir. Cam fanus içindeki dal parçasına ait yaprakların solmasının temel nedeni aşağıda verilenlerden hangisidir? Potasyum hidroksit karbondioksit tutucu bir bileşiktir. Bitkinin bulunduğu kapalı ortama eklenirse karbondioksiti bağlar ve fotosentez hızını düşürür. Seçeneklerde bunu aramam gerekiyor. Dikkatli bir şekilde incelediğimde E seçeneği, cam fanustaki karbondioksitin potasyum hidroksit tarafından tutulması sorumuzun doğru cevabıdır. Beşinci sorumuz. Aşağıdaki grafikte çevresel faktörlerden olan sıcaklığın bitkilerin fotosentez oranına etkisi gösterilmiştir. Bu grafiğe göre sıcaklığın fotosentez oranına etkisiyle ilgili ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi burada hem sıcaklık var hem de ışık şiddeti var. Buna göre düşünmemiz gerekecek. Işık şiddeti ile sıcaklık bir arada düşünülecek olursa E, kuvvetli ışıkta sıcaklık artışı fotosentezi belirgin bir değere kadar hızlandırır. Zayıf ışıkta sıcaklık artışı ise fotosentez hızında belirgin bir artışa neden olmaz. Şimdi buna göre ben ne yapmam gerekiyor? Seçenekleri e, incelemem gerekiyor. Birinci öncülümüze baktığımızda yüksek ışık şiddetinde sıcaklık artışı fotosentez oranını belirli bir süre arttırır. Doğru bir ifade. otuz otuz beş santigrat arasında ve yüksek ışık şiddetinde fotosentez hızı maksimum seviyeye ulaşır. Grafiğe baktığımız zaman doğrudur. otuz beş ile kırk santigrat derece arasında sıcaklıkta tüm bitkilerde fotosentez oranı yüksektir. Şimdi tüm bitkiler dediği için ben bunu yukarıdaki tek bir grafiğe bakarak yorumunu yapamam. O yüzden üçüncü öncülü almıyorum. Dördüncü öncülde ise elli derece üzeri sıcaklık düşük ve yüksek ışık şiddetinde enzimleri denatüre etmiş olabilir. Evet, etmiş olabilir. Enzimler yüksek sıcaklıkta bozunurlar. Dördü de alacağım. O zaman bizim sorumuzun doğru cevabı bir, iki ve dört yani D seçeneğidir. Altıncı sorumuz. Aşağıda verilen ortamların hangisinde fotosentez gerçekleşmez? Karanlık ortamlarda fotosentez gerçekleşmez. Yedinci sorumuz. Aşağıdaki deney düzeneği hazırlanmış ve Elodea bitkisinin konulduğu kap içerisinde gaz kabarcıklarının oldukça fazla olduğu tespit edilmiştir. Buna göre kapta oluşan gaz kabarcıklarının sayısını azaltmak için uygulamalarından hangileri yapılabilir? Birinci öncülde deney düzeneğini mor ışık yerine yeşil ışık aydınlatmak. Yeşil ışıkla aydınlatırsam ben çıkan gaz kabarcıkları azalır. Deney ortamında sıcaklığı optimum değere getirmek. Optimum değere getirdiğim zaman zaten nedir? E, fotosentez hızı fazla olur. Deney kabına gazoz eklersem gaz kabarcığını da arttırabilirim. Ben diyorum ki gaz kabarcığını azaltmak için diye bize soruyorlar. O zaman iki ve üçü almıyorum. Birinci öncülü alıyoruz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı yalnız bir A seçeneğidir. Sekizinci sorumuz ve testimizin son sorusu. Sera kuran çiftçilerin serada daha fazla ürün elde etmek için uygulamalarından hangilerini yapması uygun olur? Seraya ıslak saman koyması ortamın nemini arttırır. Aydınlatmada kırmızı ışık kullanması, kırmızı ışık fotosentez hızını hızlandırır. Seraya karbondioksit gazı püskürtülmesi, karbondioksit oranının arttırılması fotosentezi arttırır. Organik gübre kullanılması, Bu da fotosentez hızını arttırır. Dolayısıyla bizim sorumuzun doğru cevabı bir, iki, üç ve dört yani E seçeneğidir.